Yeni bir videoma hoş geldiniz. <laughs> Evet, kuaföre gidiyorum artık sonunda. Burası karanlık. Böyle daha iyi. Kuaförden çıktım. Oo, niye karanlık ya? Evet, kuaförden çıktım. Arkadan güneş vuruyor. Action'e uğrayacağım hemen. Action'den bir dekorasyon bakacağım. Sideboard'umun üzerine bulabilirsem. Olmazsa Jysk'e gideceğim ama önce bir eve gitmem lazım. Jysk, şu Dänische Bettenlager var ya eski. Bir de oraya bakayım diyorum. Bir vazo falan şöyle. Burada şey büro için böyle şeyler var. Mumlar. Ne bileyim öyle. Böyle viledalar gelmiş Action. Bakın 22 euro, 22,98. Böyle lambalar gelmiş. 7,95. Kokular gelmiş. Ben bir tane bu kokudan aldım böyle. Başka şeyini. Başka renk kokusunu. Yani lip maskeler, vitaminler falan. Ben ararken gelmedi bunlar. Şimdi tekrar gelmiş. 1,99 ben. Nereden almıştım? Aldi'den mi almıştım bunlardan? Böyle. Şimdi de lazım değil bana daha. Usta dekorasyonları gelmiş bol bol. Paskalya mı Türkçesi? Paskalya. Bakın böyle. Çeşit çeşit yumurtalar falan. Bol bol tavşan. Burada da böyle. Bunlar kulaklık mı? Yok. Tavşan şeyi. Poşetler. Aman poşet değil işte. Çantalar böyle hediyelik için. Vazo olarak şimdi burada güzel öyle. Benim beğendiğim, ha, bu da güzelmiş dediğim vazo yok. Olmazsa onu online sipariş veririm. Diğer vazolarıma benzer. Böyle bej. Burada öyle yok güzel. Böyle çiçek de yok. Ne, burada yok. Neyse benim kellerde belki o çiçeklerden vardır. Hepsi aynı stilden olsun bu kuru çiçeklerden. Ay, şunlar da güzelmiş bak. Üçü bir arada şey. Action'den bu 3 tane mumu aldım. Ve şu mumlukları aldım. Bunları deneyeceğim. Bakalım güzel olacak mı? Bu kokudan aldım.
Sünger aldım, bulaşık süngeri ve evet bunu aldım bakın bu. Bu parlak, bu burada benim pek hoşuma gitmedi. Onun için bunu aldım. Bunun büyükleri de var ama bence bu yeterli. Şöyle bezlerden aldım. Ve şöyle bir tane mum aldım. Bunları şöyle bir koyalım buranın üzerine, nasıl olacak bakalım. Ah şu evimin haline bir bakın. Miley yemek yapmaya çalışıyor burada.
Anne, bu niye böyle kleben yapıyor?
Kızım ayırarak koyacaktın içine güzel tek tek, öyle bütün bütün yapışmış birbirine. Sen de öyle atmışsın içine yavrum bak. Ah Miley'im ah ah. Benim halim böyle. Ne yapacaksın mı? Dur bir ben ayırayım onları bari. Miley şu müziği bir kasar mısın ya? Bak Miley. Miley müziği koyamıyorum. Benim kızım mutfağı topladı. Şuraları biraz ama bakın nasıl toplamış. Miley bu ne? Eline bez sürmemek için değil mi? Biliyorum ben seni ıslak bez sürmemek için. Makineyi boşalttı, boşaltmış.
Stopp, weil das ist so eine Phobie, die ich haben werde für immer.
Evet o senin hakikaten fobin olacak böyle herhalde. Nasıl olacak o iş? Ne yapacağız bu işte biz? Islak bezi elleyemiyorsun, mutfak bezini. Miley!
Sonra.
Miley! İşleri yarım bırakma, orada birkaç daha tabak var. Bak makineyi boşaltmış, onları bıraktı. Ben de işimi bitirdim. Benim kızım bu tarafı yaptı. Arkadaşlar tada! Valla daha bu iş, ben bugün saat 2'den beri tam 7.
Lüge.
7.
Spaß, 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 Spaß.
Miley saat kaçtan beri buradayım? Sen okuldan geleli buradayım değil mi? Bu kız beni öldürecek ha. Neyse. Evet saat 2'den akşam 9'a kadar tam 7 saat evraklarımın başındaydım. Bitti. <laughs> Miley. Miley mahsus mu yapıyorsun? Ha? Mahsus mu yapıyorsun? Çok mu komik?
Ich hab's gerade angefasst, ich kotz gleich.
Bak. Aa, kızım senin bulaşıklarını kim temizleyecek senin evinde sonra? Saat 9.30, evet bitirdim. Allah'ıma bin kere şükürler olsun arkadaşlar. Bir iki ay, 3 ay şöyle bir tekrar bu şey yok. Bak. Miley ya bu çocuk beni öldürüyor ha, bir iş bir şey bir çekim yaptırmıyor. Bak.
Oh, eine Mitleidsrunde.
Bak. Bak.
Oh.
<laughs> Yeni bir günden günaydınlar. Çamaşırla başlıyorum güne. Akşam çamaşır atmıştım makineye kurutmaya. Onları doğrusu daha çıkartmamıştım. Gece oldu, yattım. Şimdi de çamaşırları katlıyorum hemen. Ve ikinci makineye attım. Makineye Şöyle çalışsın. Çamaşırlarım bir bitsin hafta sonuna kadar. Kalmasın. Telefonda habire bugün ötüyor. Bu kiminmiş ya Müley'in? Bunun ütülenmesine gerek yok. Şöyle ütülerim de var daha. Ütülerim birikti. Aslında hemen tek tük olunca ütüleyip kaldırıyorum ama bu defa biriktirdim bayağı. Biriktirdim. Ütülemem lazım şöyle. Ya şimdi Altay'ım gelecek birazdan. Altişim. Altay'ımı alıp annemlere giderim. İyi oluyor. Sabahtan hem orada kahvaltı ediyoruz beraber. Altay'ım geldiği zaman çok iyi oluyor sabahları ya. Annemlere de iyi oluyor. Onlar da onu görmüş oluyor. Böyle paketlerim de var daha benim postaneye gidecek de. Onları ne zaman yapacağım? Önce hazırlanması lazım ama paketlerin. Kağıtları falan burada online yapıyorum ya. Allah'ım şu. Ya hep aynı şeyleri giyiyorlar ya. Kimin ne olduğu bir türlü şey olmuyor. Miley de oversized almaya başladı bu oversized. Ama bu Cihan'ın belli. Bu bayağı bir büyük. Ne kadar pratik katlıyorum bakın ha. Böyle işte. Ben buyum. Ne var sanki bunda böyle katlamakta, yani masanın üzerine katlayınca daha mı güzel olacak? Ha? Ne güzel oldu işte. Oluyor. Miley de bir zahmet lütfen. Çocuklar dolaplarına yerleştirirken tekrar baksınlar, güzel düzeltsinler. Ondan sonra dolaplarına koysunlar. Bu kadar yapıyorum ya, ne güzel hazırlıyorum onlara böyle. Çamaşırlarını odalarına da koyuyorum. Daha ne yani? Annesi bu kadar yapıyor. Gerisini de onlar düzelterek koysunlar bir zahmet. Telefonum da bugün susmuyor. Ne oluyor benim bu telefonuma ya? Bugün sabah sabah. Bu millet ne yapıyor sabah sabah? Habire mesaj atıyorlar. İnanır mısınız? Koca sepetin içinde benim iki parça çamaşırım var. İki parça. Kazak. Kazakla etek var. Başka hiçbir şey yok. Gerisi hep çocukların. Ben mesela pantolonlarımı, bu jeansleri veya pantolonlarımı 2-3 defa giyiyorum. Ondan sonra yıkıyorum. Çocuklar ne yapıyor? Bir kere giyiyorlar, ondan sonra makineye. Leke falan olur, pislenir, tamam atılır. Üstleri mesela devamlı değiştiriyorum. Hani her gün giydikçe yıkamaya atıyorum. Ama pantolonları yani sonuçta, değil mi? Söylüyorum çocuklara ama dinleyen yok. Dedim durun siz, ben çıkartacağım çamaşırlıktan, geri dolabınıza koyacağım. Yok ben şaka ediyorum arkadaşlar. İnanmayın ya. Hiç makineden kirlilerin içinden çamaşır çıkartılıp da konur mu? Ama yapmıştım bir kere ben bunu seneler önce, çok çok. Hakan daha evlenmediydi. Hakan daha 16-17 yaşındaydı herhalde. Allah'ım şu çiz pantolonları, 2 saat giydiği çiz pantolonlarını hop çamaşıra.
2 saat giyiyordu, bir de günde 2-3 kere üst değiştiriyordu o zamanlar arkadaşlar. Hakan'ın benim çok pipiritlidir, çamaşır atıyordu. Ben de ne yaptım? Çıkardım, katladım, dolabına koymuştum. Hiç unutmuyorum. <laughs> Ama anlatmadım tabii. Sonradan dedim böyle böyle yaptım diye de. Diyor ki anne inanmıyorum. Anne senden korkulur. Ama ondan sonra bir daha yapmadım. Yapmadım. Yapmadım arkadaşlar. Şimdi Norma'ya geldik. Breze alacağız Altay'la. Da şu moplar var ya, floating mop arkadaşlar, 47 euro burada. Bakın böyle petleri de var. Bunlar yıkanıyormuş. Poliyen yapmak için, silmek için falan 47 euro. Bu şimdi neyle çalışıyor ben bunu hala anlamadım. Bir şeye mi takıyorsun yoksa ayrı bir şey mi Altay? Sen ne yapıyorsun <laughs> orada? Bu gözüme çarptı dedim size bir göstereyim. Bakın. Aa, bu şeymiş. Bunu şeyi zannettim. Yedek bir şey zannettim. 47 euro. Altiş. Ah gel. Bakalım neler varmış bir bakalım. Bu tarafa bol bol böyle malzemeler gelmiş. Aslında benim eve düzülmesi lazım böyle bir malzeme. Gidecek mi Altiş? Evet gidecek. Hadi gidelim. Burada bir şey yok zaten böyle. İş ayakkabıları falan var. Fazla bir şey yok. Bunların tarihi ayın 15'ine kadar diye 1 euroya düşürmüşler. Almayayım mı bunu? Almayayım. He, ondan mı alalım? <laughs> Tamam. Ama bundan bir tane alayım. Tamam, Altay ondan alabilir bir tane. Brezeler daha sıcacık. Orada hemen kız çıkardı fırından. Biz aldık. 5 tane mi aldım? Evet, 5 tane aldım. Domates aldım. Ve bu Dickmanns'lar 1 euro. Tarihi ayın 15'ine kadar mıydı? 14'üne kadar mıydı? Zaten o zamana kadar yani ben de <laughs> bu biter de fazla da yani şey değil yani 14'ünden sonra da yenir. Kaiserschmarrn'dan aldım. Vanilya soslu hazır. Aslında bunu yapmak çok kolay. Hani yapıyorum da aynı akıtma hamurundan yapılıyor. Biraz kalın yapılıyor ama denemek için Miley dedim böyle acele falan yemek için. Burada şu pastacıklardan aldım. Tatlıyı görünce dayanamadım. <laughs> Küçük küçük böyle. Ve 2 tane de süt aldım. Ve burayı da sideboard'umu tekrar tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Evet biliyorum bıkacaksınız ama birazcık daha değiştirdim. Bu vazoyu aldım yemek masasının üzerinden şuradan. Buraya koydum. Böyle siyah mumlu siyah mum koydum çünkü beyaz mum sanki böyle çok şey gibi geldi bana, böyle çok ne bileyim göze batıyor gibi geldi. Bunu burada bıraktım ve buraya da böyle güzel bir Tischkalender takvim, böyle üzerinde şey yazan, söz yazan, bunu koydum ve bu köşemde bence böyle tamamlandı. Burayı artık bundan sonra böyle bir bırakacağım belirli zaman. Güzel oldu bence yani. Şöyle renk olarak da uyumlu oldu. Altay çizgi film bakarken ben de Hazırlanıyorum burada. Saat 3'ü geçiyor arkadaşlar. Ben anca hazırlanıyorum. Mile'yi alacağım okuldan. Mile'nin bugün dans kursu var ya. Okulda da var. Geç kalmasın diye bak nereye siliyorum. Allah aşkına telefonun kamerasını nereye siliyorum. Ya şöyle bir resim çekelim Instagram'a dedim. Acayip bulanık. Benim bu telefonumun üzerinde şey var. Folyo var. Acaba diyorum o folyodan mı ben kendimi bu telefonda bulanık görüyorum? Hani kamerası belki bozuk değildir. Yani bakın. Bu nasıl kamera ya? Arkadaşlar ben bugün kırmızı mıyım? Hayır değilim değil mi? Bakın burada ne kadar net çıkıyorum. Burada öyle değil. Işığı mı yaksam? Oo, ışık da güzel oldu biraz. Ama oradan da ışık gelmiyor ama neyin nesi anlamadım. Neyse böyle çekilelim bari. Yok hanımcığım, resim çekilme kabiliyetim bile yok. Yok. Valla bir şeyler becerdim arkadaşlar ama becermişimdir inşallah. Bu videomu bitiriyorum arkadaşlar. Mile'yi alacağım bugün ve ondan sonra bu videoyu montaj yapacağım. <laughs> Allah'ım. Benim günlük vlog değil, yarım günlük vlog. Hani iki günde yarım gün. İki günde yarım gün mü nasıl oluyor? Artık öyle bir vlog oluyor. Biraz önceki günden, biraz ertesi günden öyle benim vloglarım. Ama umarım yine de hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.